Hepinize selam dostlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber dostlar rakiplerimden küfür yiyeceğim. Yani muhtemelen baya baya küfür yiyeceğim. Destem bu şekilde. Maçlara geçmeden like atıp abone olmayı unutmayın. Bu de yani bu video için şöyle bir on like gelirse çok sevinirim. Dilerseniz maçlara geçelim dostlar. Dostlar başladık. Ona hiçbir şey atmayacağım çünkü tam şöyle elit barbarlar. Keşke elit barbarları atmasaydım. Elit barbar atmışken bir de oduncuyu atalım. Tam olsun. Hadi bakalım. Tamam, öfkeli öfkeli. Bir tane vursalardı güzel olurdu o rakibin kulesine. Şöyle bir mega şövalye. Güzel. Bayağı iyi oldu çünkü şu anda iksir bitmiş durumda muhtemelen. İksir bitmiş olması lazım. Şöyle iskelet kralımı bekletiyorum. Yani şu anda rakibe sövdürüyoruz kendimizi. Güzel oluyor bu. Felaket yoksa çok iyi olacak. Yani bayağı iyi, gördüğünüz gibi o ana hatta kulesine dolaştı. Bayağı iyi oldu bu bizim için. Dev iskeleti bıraktım hemen. Gayet güzel. Bir de arkasına elit barbarları basarız. Tadından yenmez. Elit barbarları bastım hemen. Tamam. Bir şey atarsa oradaki dev iskeletin bombasıyla bir şeyler yaparlar diyecektim ki Valkür aldılar bu arada ve kuleye de bir tane vurdular. Bayağı iyi. Rakip muhtemelen şu anda sövmeye başladı bize. Şöyle büyücü attım hemen. Tamam. Şöyle bir tomruk. Güzel. Bayağı iyi oldu bu arada bu. Şöyle arkadan iskelet kral. Ve kulesine de bir tane vurduk. Gayet güzel oldu. Şu anda deneyeceğim şeyler çok değişik olacak. Ama akıl almaz bir değişik şeyler olacak. Göreceksiniz sizler de. Hemen gaylımızı ortaya koyuyoruz. Yani rakip sövmezse artık bir şey bilmiyorum. Özelliğine de basalım. Tam olsun. Tamam, güzel. Elit barbarlar kuleye ulaştı. Gayet güzel. Fena sayılmaz. Tamam, onu atsa hiçbir şey fayda etmeyecek. Biz alacağız zaten rakibi. Yani kendisi bilir. Tabii ki de ama her türlü alacağız zaten rakibi. Şöyle bir elektro dev. Bastım hemen elektro devimi. Arkasına oduncu.
Tamam. O kuleye bir kere vurur muhtemelen. Tamam. Şöyle elit barbarları da bastım hemen. Şöyle bir tomruk. Tamam. Güzel. Ve dostlar başladık hemen. Rakip de hemen atağa başlamış. Bakalım ne yapacak. Ataklarımızı savunabilecek mi? Hiçbir fikrim yok bu konu hakkında. Ona bir şey atması gerekecek. Ve biz de sol taraftan bir şey basabiliriz. Şöyle hemen basalım. Tamam, güzel. İksiri yetişmeyecek. Asla yetişmeyecek o iksiri. Güzel. Bir tane vuracaklar. Fena sayılmaz. İskelet kralımı attım. İskelet kralın ölmesi imkansız onu almadan. Güzel. Bayağı iyi oldu bu. Şu anda ruhla falan bir şeyler yapabilir belki. Tamam. Onu mega şövalye ile durdurup iyi şeyler yapabiliriz. Şöyle bir mega şövalye önüne attım. Hemen oraya bir tane güzel. Bayağı iyi. O bir de şimdi saldırıya çıkacak. Yani atağa çıkacak. O atlarsa çok iyi olur. Bayağı iyi oldu bu arada bu. Rakibin şu anda topu falan yok. Ve ateş ruhu da yok. O yüzden sol taraftan dev iskeletimi bastım. Arkasına yığdıracağım her şeyi. Hatta elektro devi bile atabilirim. Hiçbir fikrim yok. Bastım hemen sağ taraftan. İki taraflı saldırı yapıyorum. Şöyle bir de oduncu. Hadi bakalım. Tamam. Güzel. Bayağı iyi oldu bu arada bu. Hemen onu bir elit barbarlara attım. Şöyle bir iskelet kral. Şöyle bir hemen tomruk atalım oraya. Tamam, güzel. Bu arada bu maç yenilebiliriz gibi duruyor şu anda. Bir de büyücü attım arkasına. Yani çok iyi oynayamadık. Hadi bakalım, büyücü bir iki tane vurdu. Kule canları eşitlenmese de bir şeyler yapıldı. Bir de elit barbarları attım hemen. Tamam. Şöyle bir tomruk.
Tamam, güzel. Ve kuledeler. Elit barbarlar kulede. Hemen şöyle mega şövalye atacağım. Güzel, iki yüz yetmiş iki, iki yüz yetmiş bir canı kaldı. Bayağı iyi oldu bu. Hemen dev iskeletimi de bastım. Orada gelemesin kuleye. Onlar. Oduncuyu da attım. Bayağı iyi. Tamam. Hemen şöyle elit barbarlar. Güzel. İskelet kral. Alsın orayı. Şöyle bir de tomruk. Bir de özellik. Özellik bastığımız çok iyi oldu. Şöyle bir de dev iskelet attım hemen oraya. Keşke kraliçe kraliçenin olduğu yere, yere atsaydım. Tamam. Arkaya doğru attı rakip. Onu şöyle büyücüyle tutalım. Tamam, güzel. altı yüz bir canı kaldı kulemizin. Biraz bekleyelim. Biraz bekleyelim. Çünkü aşırı sıkıntıya girebiliriz. Mega şövalyeyi bıraktım arkadan hemen. Şöyle elit ba elektro dev. Hadi bakalım. Allah ne verdiyse saldırıyoruz. Şöyle bir iskelet kral. Tamam. Şöyle bir elit barbarlar. Hadi bakalım. Rakip yendi. Dilerseniz sonraki maçımıza geçelim. Başladık. Bu arada az önceki rakibin kudurmasından belli olduğu gibi rakibi çok fena sinir etmişiz. Belli oldu bu. Hemen dev iskeletimi attım önüne. Yani rakipleri böyle kudurtmayı çok seviyorum. Benim için güzel oluyor, zevkli oluyor. Oradan büyücü güzel iş çıkartacak. Şöyle elektro devle sağ tarafa çekelim diyecektim ki sol tarafa çektik. Tamam, sorun yok. O rakibe güzel bir iksir toplatsın. Tamam. İskelet kralımı da attım hemen. Bayağı iyi bu arada. Şöyle hemen gülelim. Bu arada ana hesabımdayım çünkü ana hesapta yani etkinlikler falan geldiği için o yüzden ana hesabımda şu anlık yapamıyorum. Ve bayağı iyi bu arada. Rakibin kulesini aldık. Çok iyi oldu. Oradan biraz da kuleye vuracak. Canı dört bin kalsa güzel olabilirdi bu arada. Sorun yok. <laughs> İki maçımız yen, yenme olacak muhtemelen. Şu anda Tamam, elit barbarlar. Elit barbarlar orayı temizleyecek. Tamam, güzel. Bayağı iyi. Şöyle büyücü. Bayağı iyi bu arada, rakip şu anda bayağı iksir kullandı ve hepsi heba oldu. Çöp oldu yani. Oraya bir dev iskelet. Tamam, güzel. Büyücüyü de böyle bir şekilde koruduk. Çok iyi oldu. Rakip bunu tutamazsa bir combo deneyeceğim. Muhtemelen de tutacak gibi duruyor. Hayır, tutamayacak muhtemelen. Evet, tutamadı. Tamam, tutamadı. Güzel oldu bu bizim için. Bu bizim için. Önüne elektro dev. Elektro dev hepsini temiz, temizleyecek. Şöyle bir iskelet kral. Tamam. Bayağı iyi. Ve ona hemen şöyle bir elit barbarları atıyorum. Ve özelliğine de basıyorum. Bakalım ey mi yaman bey mi yaman. Hadi görelim. İzleyelim. Rakip alabilecek mi bakalım bizi. Alamayacak yüzde yüz, yani imkanı yok almasının. Dostlar, böylelikle bir videomuzun da sonuna gelmiş olalım. Umarım sevmişsinizdir videoyu. Bu arada ikinci maçta almaya çok yakındık. Yani rakibin kulesinin canını sanırım çok az bırakmıştık. Rakip de yenen, yenince hemen sürekli emojilere başladı. Toksik emojilere. Kudurttuğumuzun belirgisi bu. Umarım sevmişsinizdir videoyu. Bu videoya on like falan gelirse çok mutlu olurum. Ve bu arada bin aboneye doğru gidiyoruz. Umarım yakın zamanda bin abone oluruz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.